Hocam şu anda yani soğuk günlerde böyle kışlık çoraplar üzerine mahs çekmek caiz olur mu ya da yani çıkarıp yıkaysa daha efsel yani daha iyi olur?
Evet, arkadaş soruyor diyor çorap üzerine mesh olur mu? Arkadaşlar dört mezhepte de ehli sünnette de çorabın üzerine mesh etmek sünnettir. Var, icma etmiş bunu. Dört mezhep çorabın üzerine mesh olur. Bunda hem fikirler icma etmişler, ihtilaf yoktur. Tam tersine çorap ve huf mesh var deriden. Onu itikatta zikretmişler. Çünkü bazı fırkalar Rafiziler gibi Allah onları yok etsin özellikle bir günde. Onlar bunu inkar ediyorlar. İnkar ettikleri için ehl-i sünnet itikat kitabına sokmuştur. Bak fıkhi cüz'i meseledir, itikattan olmuştur. Çünkü olmaz olmazdır bu. Onun için bunun üzerine icma var. Çorabın üzerine mesh olunur. Ama nerede ihtilaf etmişler? İhtilafları çorabın nev'iyetindedir. Yani çeşitliliğindedir. Çorap nasıllığındadır. Nasıl olacak bu çorap? Bir kısmı demiş işte kalın olacak, bir kısmı demiş sık doku olacak, bir kısmı demiş filan. Hatta bir kısmı öyle şartlar getirmiş, ifrat etmiştir yani. Maalesef bu kitaplarımızda da var, fıkhi kitaplarda. Demiş ki öyle kalın olacak ki, sık doku olacak ki çorabı böyle bıraktığında mes gibi, ayakkabı gibi duracaktır. Bunun adı çoraptan çıktı ya, o ayakkabı yetendi. He? Böyle çorap, bu tekellüftür alimler diyor. Ama muhakkik alimler diyorlar çorap üzerine mesh olunur velev ki ince olsa bile. Bunun da bir ölçüsü var. Bir zabiti var. Yani bunun ölçüsü nedir inceliğin? Deriyi göstermesin, şeffaf olmasın. Yani yaz günü ince çorap giriyoruz. Bunun üzerine meshedebilirsin. Ama öyle incedir ki bazen kadınlar girerler böyle etleri görünür. Yani ton görünür. O zaman o çorabın üzerine caiz değil. İnce siyah, mavi, renkli çorapların üzerine yazlık çorap bugün de insanlar girdiğinin üzerine mesh olunur. 14 sahabeden rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çorap üzerine meshetti. Bir 5-6 tanesi de diyorlar ki ince çorap üzerine meshetti. Şimdi biz bir kısmı da geliyor akıl mantık koyuyor. Diyor ki Resulullah zamanında bu çoraplardan yokuydur. Ya Resulullah zamanında her şey vardır. Yani bazen insanlar diyorlar ki ya bu şimdi insanlar her şeyin uzmanlığını öğrenmişler. Biz okuyoruz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'nin dilini sümürürmüş.
Millet zannediyor bunlar Fransızlardan alışmıyor. İnsanlar öğrenmiş. İnsaniyet kurulurken Hazreti Adem'den her şey var arkadaşlar. Çorap her dönemde varmış. Ama bu türlü çorap yok ise başka bir türlü varmış. Bir de o zamanın çorapları da sargılar varmış. Ayaklarına sararmışlar böyle. He? Sargı gibi sıcak tutsun ayaklar. Onlar da inceymiş. Sahabe diyor ince çorabın üzerine meshedermiş. Ne demek ince? Tekellüf yok. Adı üzerinde ince. Bitti. Onun için çorap üzerine mesh olunur arkadaşlar. Bu bir ruhsattır. Afzaliyet evet soydun, yakadın daha faziletlidir. Ama bu ruhsat ne için olmuş? Özellikle bizim gibi soğuk ülkelerde. Yani adam ben mesela çarşıya gittim ama şimdi çorabımı soyacağım, abdest alacağım, zamanım dar, yani hastayım, yani ayağım soğuklar. Bir ruhsattır kullanırım. Çorap sonuçta ruhsattır. Bazı arkadaşlar artık yaz kış çoraba siliyor. Bu da ifrat. Bir kısmı da hiç silmiyor çoraba. Bu da ifrat. Doğrusu nedir? He? Ortasıdır. Bu bir ruhsattır. Gerekinde alınır. Zorlukta, soğukta, hastalıkta, sıkışıksın, çarşıdasın, ayak soyma zamanın yoktur, alınır. Bir de bunun yanında ne var? Mes var. Mes de nedir? Deridendir. Zaten o mes üzerine ihtilaf yoktur. Neden? En katlı şartlar gibi diyor, bıraktım böyle duracaktır. Messi de bıraktım böyle duruyor. Çünkü deridendir. Su geçirmez, hava geçirmez. Onun üzerine bir ihtilaf yoktur. Bir de ayakkabının üzerine mesh olunur. Bak şimdi ben abdest aldım. Çorabımı girdim, sonra ayakkabımı girdim. Ondan sonra ben ihtiyacımı giderdim. He? Geldim abdest aldım, çorabımı soymadım, ayakkabımı soymadım. Ayakkabımın üzerine mesh edebilirim. Böyle yaparım, mesh ettim. O ayakkabıyı soymadan ayakkabıyla namaz kılarım. Olur. Ya o ayakkabıyla tuvalete gittin. Resulullah da gidiyordu. O zaman öyle değildir. Resulullah diyor, necaset değdi ayağına, 10 adım yürüdün necasetin hükmü kalkar. 10 adım yürüdün necasetin hükmü kalkar. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyor. Cibril aleyhisselam geldi dedi ya Muhammed dedi bilmeden telliğinde necaset var. Resulullah çıkarttı namazda telliğini, namazına devam etti. Bu arada bir espri oldu. Sahabeler de çıkarttı. Bak ne kadar ittiba. Resulullah ne yapıyorsa tartışmadan. Resulullah dedi niye siz çıkarttınız? Dedi biz seni gördük dedik ve bu sünnettir. Biz de çıkartalım. Hayır dedi. Benim içinde necaset vardır. Cibril aleyhisselam bana haber verdi.
Onun için arkadaşlar bunun fıkhı budur ama bu bir ruhsattır. Alabilirsin. Bazı insan ayakkabıyla namaz kılmayı bir zındıklık görüyor haşa. Yani o kadar şey görüyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem az nadir zamanda yalın ayak namaz kılmış. Hep ayakkabıyla kılmış camisinde. Çok az ayakkabısız kılmış. Demek ki o zaman da öyleydir camiler. Bugün de halı var, ayakkabıyla giremeyiz. Ama ayakkabıyla da alimler diyorlar namaz kılmak ehl-i sünnetin şiarındandır. Çünkü rafiziler bunu kabul etmiyorlar. Onun için bazı alimlerimiz diyor ki tabi'in alimlerden de bugünkü alimlerde ayakkabıyla bazen kıl sünnet yerini bulsun. Hayatta bir seferde olsa. O sünneti yaşa. Bu da yaşayabiliriz. Pikniğe gidiyoruz. Ayakkabımızı çıkartmadan kılarız. Havalanına gittik. Mescid yoksa koridorda kıl. Ayakkabını çıkartmadan kıl. Ne güzel. Demek ki İslam yüsürdür. Allah vermiş bu nimeti kullanacağız. Evet.